Aa, öldüm ya. Yanlış yerden gittim değil mi? Merhaba, ben Ada. Bu videoda indie bir korku oyunu olan SCP Descent oynuyoruz. Hemen uzatmadan başlamak istiyorum. Çünkü şu adam beni rahatsız ediyor. Parlaklığı fullleyeceğim çünkü video çekiyorum. Oyun başlaması mı gerekiyor şu an? Yükleme ekranı falan mı? Galiba bu girdi. Hele şükür başladı. Mouse'umu hareket ettiremiyorum. Aha da tamam. Artık hareket ettirebiliyorum. Bu arada bir hassasiyeti de arttırsak güzel olacak ya. Çok yavaş. Dur, bu kadar fazla oldu ya. Minecraft oynamıyoruz burada. Heh, tamam, mükemmel. Bu oyun SCP-87'nin oyunu. SCP-87 bilmiyorsanız sonsuz merdiven var. Aşağı indikçe paranormal olaylar falan oluyor işte. Böyle. Aha da. Oo, burası karanlık bir şey. Açıldı ışık. Ahanla başlıyoruz ya. Kapı niye o kadar sesliydi? Sesi azaltmak istiyorum. Kapı bile o kadar sesliyse jumpscare'de büyük ihtimalle sarı olacağım. Gerçi sarıdan jumpscare'lere alışığım Minecraft'tan dolayı. 6 var. Bu arada bir şey görürsem var ya, şurada bir şey görürsem zıplı. Ya ben daha yeni başladım ama ya. Daha 5. kattayım. Ya bak şurada iki tane göz göreceğim. Uçarak üstüne atlarım var ya. Bir şey havalandırmalar hareket ediyor. Bu ne? Bu adam nasıl böyle ölmüş ya? Bu adamın skill issue'su var ya, çok üst bir seviyemiş böyle öldüğüne göre. Niye dramatik efekt yapıyorlar? Sanki bu adam canlanıp elimi ısıracakmış gibi. Tamam, anahtarları aldık. Buraya mı gireceğiz? Appears'ı biz tak. Tamamdır. Güzel. Tamam. Ana niye o şimdi koşmamı gösteriyor? Yaratık mı gelecek arkamdan?
Bir şey koştu. Ulan korkuyorum ya. Dur bir dakika, aklıma bir fikir geldi. <gasps> Teleport oldu şerefsiz. Oğlum burada bile yaratıklar benden korkuyor. Bak, o kadar hızlı koştum ki üstüne teleport oldu. Kapa kapa, gelecek gelecek.
Well, hello. Hi. My name is Professor Kennedy. I teach applied physics on the state campus. And if you're listening to this, then it looks like you have made the error of following me down here. By now, you have undoubtedly noticed that this staircase didn't lead where you were expecting, and indeed, makes no sense for the space it should inhabit. I have wandered through these halls for a number of days now, looking for a way out. As of recording, I have yet to find an explanation for my predicament, or an avenue of escape. But what I have found are the others who stalk these halls. A subterranean species? A divergent evolution of our own?
Evet, çıplak bir tane adam var merdivenlerde.
Although human in nature, they seem to lack higher functions of intelligence and are prone to outbursts of violence. Because of this, I have made attempts to set up checkpoints along my way in order to put some distance between them and myself. I apologize for making a distressing situation even more difficult, but if you're still of sound mind, I trust you will be able to make it through to come find me. Oh, and by the way, during my exploration, I found it comforting to leave behind my observations and theories in case of my return. I have left you a few pieces of chalk. If you're so inclined, then I trust the exercise will help keep your mind sharp.
Bu ne? Unlock. Bu ne ya? Ya bulmaca mı var cidden bu oyunda ya? Niye üzgünüm diyorsun? Bir ses geldi yalnız. Diş gıcırdatma sesi geldi. Yaratığı takip edeceğim. Oo, bu adam boş yapmış ya. Oo. Umurumda değil senin hayat hikayen ya. Salla. Ah, bunlardan 4 tane bulacakmışız galiba. Tamam. Çok ses çıkarttım yalnız ya. Squid Game. Bu ne? Kare, yuvarlak, üçgen. Galiba buradan gideceğim. Evet. Kare, yuvarlak, üçgen. Yanlış yerden gittiğimde bu oyun bana jumpscare atacak değil mi ya? Ha öldüm ya. Yanlış yerden gittim değil mi? O salak öldü. Oğlum adam nasıl öyle bir pozisyonda o kadar hızlı hareket ediyor ya? Şaka gibi. Neyse. Ben yine koşacağım bu arada ya. Böyle daha az korkunç oluyor. Aha da geldik. Bir tane daha kaset buldum.
Wow, it feels so good to finally stretch my legs again. By my estimates, it should have only taken you a couple of hours to navigate the ventilation ducts under my guidance. Be thankful you didn't have to map out the whole thing like I did.
I've been thinking more about our predicament, this space. In my tenure, I have studied theoretical phenomena we would refer to as non-Euclidean geometry, also known as folded space, where space overlaps itself and can repeat almost infinitely to the higher dimensions. I'm keen to hear your theories when we finally meet. From the safety of the vents, I have also been able to study our companions more closely. The deeper I travel, the more violently they react to my presence. But their behavioral patterns and social structures, we may have to contend with the theory that these were once people, such as ourselves. To survive for so long in this space, however, brings me a spark of hope. My supplies are starting to run low. I will attempt to travel deeper and find how they have survived this long.
Geldik mi? Tamamdır. Evet, karanlık bir koridor yanı. Bu ne? Hayda. Oğlum saklanmam mı gerekiyor cidden? Yaratıklar falan mı gelecek? Tamam, yaratıklar olacak. Yaratıkların yanına yaklaşmayacağız. Şimdi ay, yürüyünce de artıyor, baksana şuna. Oğlum ben oynamam ki. Çok korkunç oldu. Yaratıkların yanına yaklaşmayacağız. Onların yüzüne meşale tutmayacağız. Bir de eğileceğiz full. Tamam, kenardan kenardan. Oğlum bu el feneri de aşırı dandik yalnız. Hiçbir şeyi aydınlatmıyor. Ananı satayım. Neyse, bu AFK galiba. Adamı gördünüz mü soldaki?
Aşağıda bir tane daha var. Şu an tam önümde. Ananı satayım. Ben bundan nasıl geçeceğim adam? Ne yapıyor lan bu adam? Nereye gitti? Yok. Neyse çok da umurumda ya. Boş geç. Tamamdır. Hala koşma sesi geliyor ya. Ananı satayım önümdeymiş. Korktum ya. Neyse bunların hepsi AFK oğlum. Ya jumpscare'e neye benziyor merak ediyorum ama şimdi ölürsem en yukarıya atacağından dolayı ölmeyeceğim. Kapat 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 şunu. Oh be. Tamam şimdi ne yapacağız? Bulmaca mı var ya? Tam arkamdan diş sesi geliyor. Niye böyle ya? Niye tam arkamdan diş sesi geliyor? Aa, yaptım lan. Neyse tamam. Oha, bu böyle bir düşüşten hayatta kalıyorsam ben süper insan gibi bir şeyim galiba.
Tamamdır. Yine geldim şu ağzına sıçtım merdivenle ya. Ne oluyor? Altıma sıçtım ya. Ne oldu az önce? Adam düştü galiba yukarıdan. Bu niye burada? Yok ya, ben en iyisi bu videoyu burada bitireyim. Yeteri kadar uzun olmuştur kesin. Eğer daha fazla korkmamı istiyorsanız bu saçma salak indie oyunda like atın. Neyse hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.